Kıyafet evi hizmetlerimizle birlikte asgari ücret altı gelire sahip Mersinlerin sıfır on iki yaş grubu çocukları kaliteli giyim imkanına kavuşuyor. iki bin yirmi yılında faaliyete geçen hizmetimiz şimdiye kadar yirmi iki bin defa ailelerin kıyafet ihtiyaçlarına destek verdi. Vatandaşlarımız yılda üç kez, e, faydalanabiliyor kıyafet evlerimizden. İhtiyaç dahilinde iç giyimden ayakkabıya, monta tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Mağazalardan alışveriş yaparcasına gelip burada zevklerine göre, e, çocuklarına ihtiyaç dahilinde kıyafetlerini seçebiliyorlar. Mersin Merkez, Tarsus ve Silifke'de bulunan kıyafet evlerimize her ilçelerimizden başvurabilirsiniz. Kıyafet evlerimize E-Devlet ya da sosyal güvenlik kurumlarından alacakları çalışma durumu belgesi ve E-Devlet'ten alınabilecek aynı hanede oturanlar belgesi eşliğinde tarafımıza dilekçe ile başvurabilirsiniz.